Hadi havuza gireceğim.
Tamam Merveciğim ama havuz gözlüklerini takmadan giremezsin.
Havuz göz. İyi tamam.
Hadi bir tanesini seç bakalım.
Niye?
Onu mu seçtin? Tak bakalım nasıl olacak? Aa, aa, ters taktın ya.
Hiç beğenmedim.
Zaten ters taktın onu. Merve bir daha dene bence.
Evet tamam. Bunu deneyeyim.
Bakayım. Heh, şimdi düz oldu.
Hiç beğenmedim ben de bunu.
Bence bu... Beğenmedin mi? Aa, havuza niye attın ya? Hadi al o zaman. Hangisini beğeneceksin bakalım.
Buna bakayım.
Tamam. Aa, bak bu çok güzel. Bu bence tam olacak sana. Tak bakalım. Onu beğendin mi Merveciğim?
Bunu da beğenmedim.
Aa, e kızım niye havuz atıyorsun ya? Pe- peki bunlardan bir tanesini dene.
Beğenmedim.
Oo, bak bu çok güzelmiş. Heh, tak bakalım onu da.
Takamıyorum, bunu da beğenmedim.
Aa, niye atıyorsun <laughs> Merve? Takmadan attın. Son iki tane artık Merve. Onu beğenmezsen son bir tane kalacak. Bakalım bunu Merve beğenecek mi? Heh, bence bu gayet güzel oldu. Bakayım Merve.
Yok, bunu da beğenmedim.
Aa, atlayacak zannettim. Ee, son bir tane.
Bunu deneyeyim.
Merve bakalım bunu beğenecek mi? Heh.
Yok beğenmedim. Yok ya da beğenmedim.
Hayır. Bir tanesini tak ya da beğendim. Yok beğenmedim, bir tanesini beğendim dedi. Eh, galiba beğendi. Hadi bakalım. Gir bakalım şimdi havuza. O attığın gözlükleri de tekrar topla. Şimdi nerede onlar? Hepsi dibe battı değil mi? Aha, Merve de dibe doğru yol aldı. Bakalım bulup çıkarabilecek mi?
Alamadım.
Alamazsın tabii. Dibe gittiler. Şimdi nasıl bulacaksın?
Alırım, iddiaya var mısın?
Tamam al bakalım. Ben sana güveniyorum. Alabileceğine inanıyorum.
Ben de
Bak galiba bir tanesi şurada, ben görüyorum bak. Hatta bir tanesi de orada. Hadi bakalım.
gördüm bunu.
Sıra sende Merve. Evet, Merve daldı. Dalıyor. Bakalım çıkarabilecek mi? Ne oldu?
Aldım.
Aldın mı? Hangisini aldın? Ben aldığını görmüyorum Merve. Bakalım. Aa, almış. Aa Merve bak bir tane de şurada şurada hemen önünde bak, sarı galiba.
Aldım.
Kafanı eğ. Bak gördün mü orada. Hadi. Hadi bakalım. Hop bakalım onu çıkartabilecek mi tekte? Bence çıkaracak mı? <laughs> Çıkardın. Geriye kaldı iki tane daha. Bak bir tanesi nerede? Ben daha göremiyorum buradan. Sen görüyor musun Merve? Şu an burada hiç yok gibi. Aa, göremiyorum ben. Nerede Merve? Yoruldun.
Bilmiyorum ki.
Ee, ee, Merveciğim yoruldun değil mi?
Evet.
İki tanesi de havuzun içinde kaldı. Neyse onları da sonra çıkartırsın.
Dur alacağım.
Dinlen bence şimdi biraz. Aa, alacağım diyor. Almadan bırakmaz. Gözlüklerini çok seviyor kendileri. Hadi bakalım şimdi. Koleksiyonunu tamamlamaya devam et. Kaybettiklerini bulabildin mi? Allah Allah, neredeler bunlar? Merve bir tanesi burada, gel gel. Görüyorum, gel bir tanesi burada bak. Bak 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 bak. Bak Merve burada, gördün mü?
Alayım dur.
Havuzun rengine benzediği için bakıyorum ben sana.
Anne bak şimdi bak.
Hadi onu da al bakalım. Bakalım Merve onu çıkartabilecek mi? Bence çıkartamayacak onu. <laughs> Çıkartamadın. Yoruldun değil mi?
Alacağım.
Alacak mısın? Hop daldı.
Dalıyor, çıkıyor ve evet onu da aldı. Son bir tane kaldı ama onu ben hiç göremiyorum. Nerede o?
Ben de.
Ben onu hiç göremiyorum Merve. Neyse son bir tane kaldı. Hadi bakalım. Merve ben diğerini göremiyorum. Bak üç tane sen gördün mü? Gel gel gel. Oo bayağı ortada. Bak orada Merve ben gördüm şimdi.
Nerede?
Bak bak şurada bak bak çok ileride bak şurada bak. Tam parmağımın hizasına bakarsan görürsün. Bak tam orada gördün mü?
Bakayım parmağını.
<laughs> Parmağıma bak. Tam hizasına bak. Şu an benim parmağımın ucunda. Tam ucunda duruyor. Bakın orada. Gördün. Koş hadi al onu gel. Koş bakalım. Merve bence hemen dibe dalma. Hemen dibe dalma. Önce oraya git, orada dal çıkar. Hadi önce git oraya.
Dur, bir şey deneyeceğim.
Bir şey mi deneyeceksin? Ne deneyeceksin? Evet Merve değişik bir şey deneyecek. Ay dikkat et. Ha, balıklama atlayacak. Dalacak. Çıkartabilecek mi orasını bilemiyoruz. Merve çıktıktan sonra göreceğiz.
Yaptım.
Çıkarttın mı? Yaptın mı?
Evet.
Aferin kız sana. Hani nerede göreyim bakayım. Bakayım nerede?
Geri attım.
Oo harika. Tamam hepsini de topladığına göre hadi güzel güzel yüz şimdi.